Merhaba, Tekbars kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Karaca'dan aldığımız espresso makinesinin açılımını yapacağız. Kargodan bu şekilde geldi. Biz internet üzerinden aldık çünkü indirim vardı. Hemen burada size birlikte açalım. Aldığımız makina bizim MY COFFE Barista S20 modelini aldık. Küçük hem de uygun fiyatlı bir makine. Hemen kutusundan çıkartalım. Kutudan çıkardık. Böyle bir kitapçık var üstünde. Yani böyle onun da yuvası var. Kabloyu da böyle bir yuvaya yerleştirmişler. Şimdi bir çıkartıp makineye bakalım hemen. Böyle kablosunu bırakayım. İşte kutusu ama gayet güzel. Makine bu şekilde. Şurada süt haznesi var. Burada süt haznesinin üst kısmı. Şurada süt haznesinin üst kısmı. Bunları birazdan toparlayacağız. Bu ölçeğimiz. Bu da kahve yuvamız. Bu da makine. Gayet iyi paketlemişler. Ürün gayet güzel, sıkı duruyor. Şöyle çıkartalım. Kenara atayım. Şimdi süt haznesi demonta geliyor. Bu kabın içinden çıktı bu. Pipete benzer bir sütü çekecek olan parça. Şöyle şuraya sıkıştırıyorsunuz alta. Bunu da hemen şu şekilde buraya takıyorum. Bunu da burada gözüken hazneye. Şunu biraz eğeyim. Şu şekilde. Hazneyi taktıktan sonra şurada bir kilidi var. Şu kilidi de şöyle yukarı doğru çevirince bu daha böyle sağlam oluyor. Sağlam duruyor. Bu da bunun kilidi. Burada da zaten gösteriyor. Bir de kahve kolumuz burada çıkıyor. Yedek süzgecimiz. Ve ölçek. Bu ölçeğin aynı zamanda da arkasından da kahveyi pres yapıyoruz. Makinamız bu şekilde. Şimdi bunu bir kullanım yapacağız. Bir haftalık bir kullanımdan sonra tekrardan bir detaylı video çekip yeniden atacağız.